Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vakıfbank'ta cebe havale nasıl çekilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için herhangi bir Vakıfbank A T M'sine gidiyorsunuz. Vakıfbank A T M'sinden kartsız işlem menüsüne tıklayıp cebe havale menüsünü seçiyorsunuz. Ardından gönderin cep telefonu numarası, kendi cep telefonu numarası, bunları yazıyorsunuz. Ardından gerekli yönergeni takip edip kendi kimlik numaranızı gönderinin, e, yani gönderinin ne kadar size ücret gönderdiği, para gönderdiğini tam olarak girdiğinizde Vakıfbank A T M'lerinden cebe gelen parayı kolaylıkla çekebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.